Merhaba, ben Noyan. Şimdi size oyun odamı tanıtacağım. Burada oyuncaklarım var raflarda. Burada peluş oyuncaklarım var. Burada da kuklalarım var. Burada askerlerim var. Burada ev var. Burada mutfağım var. Burada da dolabım var. Şuralarda raf var. Buralarda da burada da dolap var. Burada dolabın içinde oyuncaklar var. Arabalar. Oyuncak arabalar var. Burada benim bir tane kulem var. O benim kulem var. Burası 27 katlı kulem. Kulem 27 katlı. Burası 17 katlı bina var. Burası da bölünmüş. Burası da otel. Otel de 6 katlı. Burası burada iş yerleri var. Burada kule var. Burada da iş yeri var. Bu da herhangi bir şey olduğunda kuleye haber veriyor. Sonra da şey yapıyorlar. İşte bir de şimdi böyle bu bina da 27 katlıydı ya. Burası süs. Buraları da burada kat yok. Bu da beyaz süs bu. İşte burası da şöyle bu da şurası iş yerleriydi ya. Bu da kuleye haber veriyor bir şey olduğunda. Herhangi bir şey olduğunda. Bu uçak. Bu da arabaları tanıtıyor. İşte arabaları soruyor. Pasaport falan soruyor. Sonra da buraya geçiyorlar. Burası park yeri. Şurada da park yeri var. Burada da var. Burada da park yeri var. Burası benzin istasyonu. Bura okul. Burası Luna Park. Bura ev. Bura market. Benim bir tane de burada tuvaletim var. Burada banyoda oyuncaklarım da var. Bakın. Burada tuvaletim var. Burada çöpüm var. Burada işte peçeteliğim var. Bir de burada işte musluk falan var. Bir de şurada saat var. Uçaklı saat.
Burada da Pinokyolu bir şey var. Pinokyolu lamba var. Bay bay.